Arboş'un düğünü.
Karakterimiz ismi Erben olduğu için Erboş diyor.
Ee, yanlışlıkla parti sildik çünkü.
Ve part iki.
Sil, silmedik, kaydettik fakat yarıda kaldı.
Evet.
<laughs> Ufak bir el kayması arkadaşlar.
Ufak bir el kayması oldu.
Evet.
Yanımızda başka arkadaşım da var.
Aşırı fazla gülmemiz geldi ve
Şunu taksın ya.
şey, hayır.
Yere atladı.
Yere atma.
Aslında
Yanlış dedim bu arada. Neyse devam edelim.
Bir iki üç. Of, buradakiler de ne gıcıkmış be.
Seni duyuyorum bak, get getirtme beni oraya.
Bravo. Bravo. Hepsi bravo bunlar arkadaşlar.
Ben düğünü terk ediyorum. Ay.
Ay kız ne oldu?
Ee, kuaför randevum var.
Ay tamam. Uf, neden böyle yaptı bu kız ya? Üf, hadi ben gidiyorum. Nereye?
nereye gidiyorsun pardon ama?
Of, gidiyorum ya. Burada hiç erkek yok. Zaten böyle saçma sapan bir kural koydum.
Pardon da ilk günden boşanmayalım istersen yani.
Of tamam hadi eve gidelim.
Pardon, kimin düğününde kimin evine gidiyorsun lan? Yeni evlendin.